Değerli sektör mensupları, evet Büyük Ankara Perde Festivali devam ediyor. Bugün son günündeyiz. Yerimiz Ankara Yeni Mahalle'de bulunan, evet, Ankara Konağı. Efendim yanımızda çok kıymetli bir perdecimiz var. Fatih Önay, Belinay Perde'nin sahibi.
Evet efendim. Bu etkinliğe Aydın abi davet etti, dedi. Fatih bir gel, mutlaka gel dedi. Biz de geldik. Usuldendir. İlk defa tanıştığımız bir firma. Biraz böyle çeşitli yaptık. Biraz bir şeyler aldık. İnşallah bundan sonra satış durumumuza göre, kalitesinin durumuna göre devam edeceğiz inşallah. Durumumuz böyle.
Ürünlere bakalım mı? Şimdi ilk defa tanıştık dediniz ama maşallah arabayı da doldurmuşsunuz.
Yani birkaç desen ürün aldım.
Neler aldınız?
Onlar da bizim mağazamızda sattığımız ürünler. O ürünler de emsaline göre daha ekonomik olduğu için aynı ürünü, aynı kaliteyi daha ekonomik alıp hem müşterilerimize yansıtma adına hem kendimiz ticaretimizi daha hızlandırma adına böyle bir şey yaptık. Esasında şu anda çok ürün ihtiyacımız da yoktu. Malum kış mevsimine giriyoruz.
Ama adettendir.
Adettendir. Hem Salim abiye bir hayırlı olsun diyelim dedik. Hem de Aydın abi böyle bir şeyde bizi davet etti. Onu da kırmayalım, gelelim dedik. Biz memnun kaldık yani.
Evet, şimdi Fatih Bey şöyle bir misyon yüklediler omuzumuza. Hemen sizinle paylaşalım. Biz etkinliklere tabii sizlerden önce gidiyoruz. O tırlardan, kamyonlardan inerken biz o güzel ürünleri görüyoruz. Etkinlik sahipleriyle konuşup fiyatları öğreniyoruz. Dolayısıyla sizin gibi dostları da arayıp yararlanmanız için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Sadece sizin gibi dostlarımı tanıdık tanımadık, sektörümüze dahil olan tüm sektör mensuplarına da buradan sosyal medya üzerinden duyuruyoruz. Efendim şimdi yaklaşın bana, kameramanımız işaret ediyor. Genelde düz zeminler gidiyor değil mi? Şu sıralar.
Tabii tabii. Kesinlikle düz zeminler gidiyor. Artık desenli ürün çok tercih edilmiyor. Brodeler falan. Ama burada alanlar var ama bizim mağazamızda daha düz, daha sade, daha dinlendirici.
ürün tercih ediliyor.
Peki Salim İpek ismini daha önce hiç duydunuz mu? Tanıyor muydunuz?
Hiç duymadım, ilk defa duydum. Sizin vesilenizle duymuş olduk.
Şimdi o zaman hemen biraz Salim İpek'ten bahsedelim. Değerli sektör mensupları, Salim İpek Ankara'dan toptancılığına devam ediyor. Aslen Çankırı Ilgazlı bir sektör mensubumuz ama yıllardır 30 seneye yakın Ankaralı bir değerli toptancımız. Aslında evveli de perakendecilikten geliyor. Yani sizin gibi perakendecileri anlıyor. Ve perakendecilikten geldiği için de hitap ettiği ürünler de yine temeli sağlam olunca böyle güzel oluyor. Efendim neler söyleyeceksiniz? Programı kapatalım, buyurun.
Allah'ım herkesin işini gücünü rast getirsin. Sizlere de Allah kolaylık versin. Bizlere de satı pazarı versin. Durum bu.
Güle güle satın.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Efendim hepinizi davet ediyoruz. Evet, festivalimiz Ankara Konağı'nda. Buyurun gelin.